Sizleri Of'ta ağırlamaktan son derece mutluluk duymaktayım. Kimliği belirsiz kişiler ya da kişi tarafından ülkemizin başkomutanı, bizim de kurucu genel başkanımız olan büyük devlet adamı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün resimlerine işte gördüğünüz burada çirkin hakaretler yapılıp resimleri yırtılmış ve bıçakla çizik atılmıştır. Bu suçu işleyenlere Of Stadyumu'nun Of Stadyumu önünden şunu açık yüreklilikle ifade etmek istiyorum. Elinizdeki bıçaklarla çizmiş olduğunuz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bu ülkede rahat, huzurlu ve özgür bir şekilde yaşıyor iseniz bunu Mustafa Kemal Atatürk'e ve silah arkadaşlarına borçlusunuz. Buradan devletimizin en yetkililerinden en alt birimine kadar faillerin bulunup bir an önce adaletin önüne getirilip gerekli cezai müeyyidenin uygulanmasını bu ülkeyi, bu ülkenin bir vatandaşı olarak talep ediyoruz, istiyoruz, arzuluyoruz.
Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Of gibi, bu Boğaz gibi önemli bir bölgede kurtuluşun mücadelesini vermiş, Cumhuriyet mücadelesi vermiş, vatan bayrak mücadelesi vermiş bir bölgede bu toprakları bizlere vatan yapan Mustafa Kemal Atatürk'ün resmine bir saldırı yapılması gerçekten çok üzüntü verici. Ve Trabzon'umuzu, yani İstikbal Gazetesi'yle milli mücadeleye öncülük etmiş, Faik Ahmet Barutçu'yla burada milli mücadeleyi örgütlenmiş bir ilde Atatürk'ün posterine bir saldırı yapılması gerçekten kahredicidir. Bunun üzüntüsünü yaşıyorum. Gerek Of adına, gerek Trabzon'umuz adına ve hepimiz adına bunu burada konuşuyor olmaktan çok üzüntü duyuyorum arkadaşlar. Ama maalesef böyle menfur bir saldırı burada büyük önderimizin resmine karşı yapılmıştır. Cehalet her yerdedir. Bizlerin görevi o cehalete gerçekleri anlatmak, onlara Atatürk'ün kim olduğunu doğru öğretmektir. Öğrenememişler demek ki. Öğrenememişler. Atatürk bu böyle sıradan bir sıfat değildir arkadaşlar. Yani Türk'ün atası, Türk milletinin atası, hepimizin atası demektir Atatürk.
Atasına, anasına, babasına, dedesine, büyüğüne saygısızlık yapan insandan hiç kimseye fayda gelmez. Bir kere bunu yapan o meczup öncelikle bunu düşünecek. Sana bir daire bırakana, elli metrekare arsa bırakana günlerce dua ediyorsun ama sana koskoca bir vatana bırakana bunu yapıyorsan sen hainsin, sen vicdansızsın, sen alçaksın. Atatürk'e uzanan eller kırılsın. Atatürk'e uzanan eller kırılsın.
Bu yapılan saldırı Atatürk'ün sadece afişlerine karşı yapılan bir saldırı değil. Bu saldırılar devam edecek mi? Daha da çok devam edecektir. Bu son dönemdeki saldırıların artmasının temel nedeni bence A K P'nin iktidardan gittiğinin ortaya çıkmasıdır. A K P'yi destekleyen güçler, A K P'nin beslemiş olduğu güçler bu e, geriye gidişlerin, iktidarı kaybetmelerinin bir bedeli olarak bu saldırılarını giderek arttırmak, arttırmaktadırlar. Fakat ne olursa olsun klasik bir sözcüğümüz vardır. İt yürür, kervan yürür. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar Atatürk'ün kurmuş olduğu bu Cumhuriyet kervanı yoluna devam edecektir. Çünkü Türkiye'nin olduğu her yerinde olduğu gibi burada da Atatürk ilkelerine, devrimlerine, onun kurmuş olduğu Cumhuriyete sonuna kadar sahip çıkacak değerli insanlar var. Hep
Bildiğiniz gibi Türkiye'de gün geçmiyor ki Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün maneviyatına ve şahsına ve Cumhuriyetimize karşı saldırılar devam etmektedir. Bunu kimler organize ettiğini, kimlerden beslenildiğini, hangi odakların buna destek verdiğini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ama onlar da şunu bilsinler ki bu ülkenin kurucusu ve Cumhuriyet sonsuza dek yaşayacaktır. Bizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün gençleri olarak bu cumhuriyeti sonsuza dek yaşatmaya söz verdik. Bu cumhuriyete karşı yapılacak ve devrimlere karşı yapılacak, Atatürk'ümüze karşı, maneviyatına karşı, şahsına karşı yapılacak her türlü alçakça saldırıların karşısında dimdik olacağız ve onlarla mücadelemiz de sonsuza dek sürecektir.